Merhaba arkadaşlar, gene bir ekmek tarifiyle sizlerleyim. Evet, kabımıza suyumuzu katıyoruz. Tuzumuzu, zeytinyağımızı katıp kaynamaya bırakıyoruz. Evet, kaynadı suyumuz ve mısır unumuzu ekliyoruz. Bu sefer mısır ununu yaptım. Evet, onu iyice bir karıştırıyoruz arkadaşlar. Karıştırıyoruz. Ortada bir yumak, bir hamur kıvamına gelinceye kadar kısık ateşte karıştırıyoruz. Evet, istediğimiz böyle kıvama geldi, böyle ortada toplanmış gibi. Evet, bunu böyle altını kapatıp yarım saat dinlendiriyoruz arkadaşlar. Mısır nişastası eklediğimiz tezgaha alıyoruz. Daha sonra ezdiğimiz bir tane patatesi ekleyip güzel istediğimiz yumuşak bir hamur kıvamına gelene kadar yoğuruyoruz arkadaşlar. Evet, istediğimiz o kıvama geldi bakın. Evet, bezelere ayırıp evet, pişirme kağıdına mısır nişastası ekleyip oklavamızla mısır nişastası bulayalım arkadaşlar, yapışmasın diye. Böyle açıyoruz istediğimiz büyüklükte. Eğer benim gibi yuvarlak açmayı beceremiyorsanız böyle bir kapağı kullanabilirsiniz ölçü olarak, büyüklük olarak. Evet, yaptık. Hepsi bitene kadar yapıyoruz. Sonra pişmez tavamıza ekliyoruz ısıttığımız. Daha sonra çevirip zeytinyağından çok az zeytinyağıyla yağlıyoruz arkadaşlar, üstü kurumasın diye. Evet, pişirdiğimizi böyle bir yağlı kağıdı, pişirme kağıdı ve bezin arasına katıyoruz kurumasın diye. Evet, bakın balon gibi şişti. Harika görünüyor değil mi? Mısır unlu bazlamaya bakar mısınız ya? Nefis nefis. Evet, glutensiz beslenenler için ya da gluten sevmeyenler için ya da mısır unu ekmeği yapmak isteyenler için harika mısır unlu lavaş ekmeğimiz hazır. Yapacakları afiyetler olsun. Beğenmeyi unutma lütfen.